Şifreler hepsi bir. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar w w w nokta sesli yanıt nokta com sikiliyor.
Aynen aynen.
Posta yirmi yedi siker, M C Kral Bay siker, Antepli Genç siker, Son Darbe Tim Özkan siker.
Bir bende.
Oğlum
Odaları hepsini kaldırıyorlar. Fonları hepsini kaldırıyorlar. Haberiniz olsun.
Yapıştırayım abim benim. Sıfır sıkıntı.
Yavaş kaldırsınlar. Nereye kaldırıyor amına koyayım? Baksana King göre bir daha duruyor hepsi.
bana fonları atın ya.
Amına kodum çocukları ya. O resmi çocuk.
Gel gel Alex açtım seni. Emre gel açtım.
Görev
Banlar da açıldı. Herkes girsin.
Gel gel banlar açıldı gel abim benim gel.
İkonları da sildim Yunus.
Oğlum Alex'in ikiyle giremiyorum ben lan. Ya da dur dur dur. Anladım yetkileri.
Alex'in nickiyle Aylin girmiş.
Ya çok yavaşsınız ya.
Sen de <laughs> Aylin bir diye gir.
Ayşe gel Ayşe gel Ayşe gel. Ayşe gel.
Ay senin amına koyayım şansıma da hep karını ikiyle giriyorum şu siteye.
Rahmetli. Sen neredesin?
Ya siteye girmeye çalışıyorum giremiyorum.
Yo yo sen neredesin? Türkiye'de misin?
Bütün bütün görevlerini şeye kaldırdı gelin.
He. İstanbul'dayım diyor, Türkiye'de misin? Tamam Ayşe. Ayşe bir değil mi?
Aynen Ayşe, Emre, Sevo, Aylin.
Ayşe.
Yunus, şu odanın rengini değiştirsene.
Lan
Değiştiriyorum hemen bir dakika.
Ayşe'ninki Ayşe'nin şifresi nedir beyler?
Bir bir abim benim bir hepsi bir.
Abi giriyorum ki sıçtığım içine kabul etmiyor.
Nasıl?
Kabul etmiyor.
Emre ile biri girmiş, giremiyorum ya, nick verem.
İsim ver, isim ver kardeşim, isim ver.
Ayşe.
Ahmet bir dedi, Umut bir dedi.
Hamit bir.
Girin lan girin.
Ayşe bir.
Hamit gel, Umut gel. Deniz gel. Ne bileyim gel işte.
Yazı renklerinizi biraz daha bir renk seçin. Renk yazılar seçilmiyor.
Abi Ayşe'nin şifresi bir değil mi sadece diyor.
Bir abim benim hepsi bir.
Amına koduklarımın işten dışına attı.
Gel gel.
Yunus banları aç.
Banlar açıldı gel.
Yunus attı beni.
Açık açık birem açık gel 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 gel.
Geliyor abi geliyor. Benim sesim tamamdır.
Deli oldular var ya, kafayı yediler amına koyayım diyor. Rot yetiş. Dur lan.